Sayın konuklar, değerli hemşehrilerim, sizlere dernekleşmenin amaçları ve biraz derneklerden bahsetmek istiyorum.
Büyütsene ekranını.
Derneklerin amaçları birlikteliği, dayanışmayı, yaşatmayı ve gelecek kuşaklara aktarılması, üyeler ve hemşehriler arası iletişim kurulmasını sağlar. Biz de derneğimizi kurduk iletişim sağlamak için. Destek verirseniz İstanbul'da güçlü bir dernek olacağımıza inancım tamdır. Değerli hemşehrilerim, güzel şeyler yapmak, güzel şeylere vesile olmak, insanların gönlünde yer tutmak esas başarı budur. Koçman'ın köy derneklerinin birçoğunun dernek binaları var.
Ezberlememiş mi? <laughs> Kekeli.
Bizim de ilk işimiz Samanbeyli köyüne bir yer alıp derneğimizi kiracılıktan kurtarmak olacaktır. Eğer ki hayallerimiz gerçekleşirse düğünlerimizi, taziyelerimizi, özel günlerimizi ve gençlerimizin sosyal aktivitelerini gerçekleştirebileceği evimiz kadar rahat bir mekan olacaktır. Yönetim kurulu olarak sizlere projeleri hazırladık. Ve ben bu projeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, gençlerimizi kahve alışkanlıklarından uzak tutabilmek için futbol turnuvalarını oluşturmak istiyoruz. Kadınlarımızı bu tür sosyal aktivitelere katılabilmeleri için, kadınlarımızı ön plana çıkarmak için kadın kolları çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Gençlerimizin bu tür sosyal aktiviteler içinde bulunmaları için, gençlerimiz için gençlik kolları çalışmalarını yapmak istiyoruz. Mübarek gün ve geceleri etkinliklerini yapmak istiyoruz. Ramazan ayında Ramazan etkinliklerini yapmak istiyoruz. Baharın gelişini müjdeleyen Nevroz Bayramı'nı, Nevroz Bayramı'nı kutlamak istiyoruz. Ve en önemlisi de her yaz,